Canlı bir kitapsın, yazarı Mevla. Açıktır, kitaplar seni okusun. Yüzünde şavklansın nazarı Mevla. Eğilsin mehtaplar seni okusun. Kasırga ol, döne döne zikret. Her nefese 10 misli şükret. Şüphe burgacında hakkı fikret. Uyansın girdaplar seni okusun. Erisin geceler gündüze gel ki, kalmasın tek engel bir düze gel ki. Secdede Rabbinle yüz yüze gel ki, minberler, mihraplar seni okusun. Ezelin ebetin şifresi sende, menfinin müsbetin şifresi sende. Çözülsen de olur, çözülmesen de. Sorular, cevaplar seni okusun. Aşktan, estetikten, ahenkten yana. Şiir, resim, müzik imrensin sana. Camiler, sebiller gelsin lisana. Hayırlar, sevaplar seni okusun. Bedenin coğrafya, tarihtir dünün. Ayrı ayrı sayfa, saatin, günün. Dört kapısı açık dursun gönlünün. Alimler, erbaplar seni okusun. Nefret boşta kalsın, aşk ile dol da. Işık, kılavuz ol gittiğin yolda. Kur'an'dan feyz alan bir mektup ol da. Yazdığın kitaplar seni okusun. Herkese merhabalar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Can Kırıkları programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yayınımıza Abdurrahim Karakoç'un Biraz da Kitaplar Seni Okusun şiiriyle başlamak istedim. Çünkü bugünkü konumuzla çok bağdaştığını düşünüyorum.
Ben bu şiiri ilk okuduğum zaman o kadar etkilendim ki değerli arkadaşlar. İnşallah az önce siz de dinlerken etkilenmişsinizdir. Çünkü insanı çok güzel anlatmış. Orada insana verilen öyle büyük bir değer var ki insan okurken ya da dinlerken böyle içinde çok güzel bir sıcaklık hissediyor ve gerçekten huzurla doluyor aslında. Çünkü bazen unutuyoruz ne kadar değerli olduğumuzu, nelere ihtiyacımız olduğunu. Bazen bu konuyla ilgili biliyorsunuz çok fazla konuşmuştuk daha öncesinde. Birçok insana davrandığımız kadar bile kendimize şefkat göstermiyoruz. En kötü, en büyük düşmanımızmış gibi kendimize davranıp çoğu zaman da sabote ediyoruz ama hepimizin içinde bir çocuk var değerli arkadaşlar ve o çocuk hiç büyümedi. Ve o çocuk ağlarken, biz onun ihtiyaçlarını görmezken huzurlu olamıyoruz. Duygularımızla temasa geçmekten kaçıyoruz. Belki sosyal medyada şeyler yapıyoruz. Belki bir şekilde insanlarla konuşup o içimizdeki sıkıntıları unutmaya çalışıyoruz. Ama o temasa geçme kısmı olmadan yaptığımız diyaloglar, yaptığımız işler çok sığ kalıyor. Dolayısıyla öncelikle bir durup bir saniye ya, benim şu anda neye ihtiyacım var? Ben şu anda bir durmalıyım, kendimle temasa geçmeliyim kısmına gelmeliyiz aslında. Bir arkadaşınızın sizi aradığınızı düşünün değerli arkadaşlar. Onunla nasıl bir diyalog olurdu? Kendisini çok kötü hissettiğim, size ihtiyacı olduğu bir zaman. Aslında biz kendimizin en yakın arkadaşıysak öyle davranmalıyız. Buna da 3S tekniği diyoruz. Birinci sorumuz arkadaşlar 3S tekniği, kendimize 3 soru soruyoruz ve bu 3 sorunun cevabını vermeye çalışıyoruz. Birinci sorumuz şu. Arkadaşınızla konuşuyorsunuz. Sesi çok kötü geliyor. Ne dersiniz? Nasılsın? İyi misin? Kendini nasıl hissediyorsun? Değil mi? İlk sorumuz bu olur. Bir psikolog da size bu şekilde sorar. Biz de deriz ki o zaman kendimize, canım kendim, kendini nasıl hissediyorsun? Bakın, hisler, duygular genelde somut şeyler, soyut şeyler değil mi? Bizim onu somut hale çevirmemiz aslında kısmen de olsa zaten en başta bu kısmı bile tedavi edici bir durumdur. Dolayısıyla hislerimizi tanımladığımız zaman rahatlıyoruz. Şu anda kendimi birazcık üzgün hissediyorum. Hayal kırıklığına uğramış gibiyim ya da utanmış gibiyim ya da şöyle oldu böyle oldu. Hani his olarak neleri yaşıyorsak nasıl bir şekilde, ya burada çok edebi bir dil kullanmamıza gerek yok kesinlikle. Kendi ifadelerinizle nasıl hissettiğinizi açıklıyorsunuz. Arkadaşınıza sorduğunuz gibi. Ki değerli arkadaşlar, bunlar çocuk terapilerinde de kullanılan bir tekniktir. Yani çocuğa deriz ki şu anda ağlıyorsun, şu anda üzgünsün, şu an kendini şöyle hissediyorsun. Çocuk bir anda ağlamasını durdurur ve böyle gözleri parlayarak size bakar. Çünkü yaşadığı duygu fark ediliyor ve görülüyordur. Değil mi? Hepimizin içinde bir çocuk olduğuna göre ve bizim de onun duygularını görmemize ihtiyacı var. Dolayısıyla bunu yaptığımız zaman zaten en başta bir rahatlama hissediyoruz. Devam ediyorum.
İkinci sorumuz, arkadaşımıza ne olur? Neye ihtiyacın var, değil mi? Yani şu an ne olması lazım seni iyi hissetmen için? Bunu konuşuruz. Kendimize bunu sorduğumuz zaman ya birazcık zamana ihtiyacım var, birazcık ilgiye ihtiyacım var, birazcık şöyle olmaya ihtiyacım var gibi herkese göre değişebilecek cevaplar vardır bu sorunun yanıtı olarak. Sonrasında değerli arkadaşlar, arkadaşımıza biz neyi sorarız? Deriz ki şimdi senin için ne yapabilirim, değil mi? Yani gerçek bir dostsak ve birine gerçekten yardım etmek istiyorsak bu soruyu samimi bir şekilde sorarız. Senin için ne yapabilirim? Çünkü arkadaşım zaten benim kapasitemi, imkanlarımı biliyor, ona göre bir şey isteyecektir. Aynı soruyu ne yapıyoruz? Kendimize soruyoruz. Diyoruz ki canım kendim, kendim için ne yapabilirim? Değil mi? Bunu sorduğumuz zaman ya aslında bu aralar çok sevdiğim bir kitabı okumak bana iyi gelecek. Fazladan bir saat daha fazla uyumak, belki kendime öz bakım yapmak, kendi bildiğim yöntemlerle. Bunlar iyi gelecek. Herkesin cevabı farklı olabilir bu konuyla alakalı. Ve kendimize ya benim ihtiyacım şu anda bu deyip o imkanları sağlamaya çalışıyoruz. Dışarıdan sevgi, şefkat, ilgi beklemiyoruz değerli arkadaşlar. Çünkü yetişkin demek kendi kendine yetebilmek demektir. Ben her şeyi dışarıdan beklersem, dışarıdaki insanlar beni sevsin, onlar bana ilgi göstersin, sürpriz yapsınlar, beni mutlu etsinler, dışarı çıkartsınlar. Böyle bir dünyada hiçbirimizin mutlu olma imkanı yok. Çünkü kendi ihtiyaçlarımızı öncelikle kendimiz görmeliyiz. Madem hepimizin içinde büyümemiş bir çocuk var, onun ağlamasını duymalıyız ve demeliyiz ki ona, evet seni görüyorum, sen şu anda böyle hissediyorsun. İnanın değerli arkadaşlar, biz bu kıvama geldikten sonra birincisi zaten kendimize çok yakın bir dost, yakın bir arkadaş olmuş oluyoruz. Başka insanlarla da sığ bir ilişki kurmaktansa daha derin, daha samimi ilişkiler kurmaya başlıyoruz. Çünkü en başta kendimizde o derinliği yakalamışız. Dünya ile barışıyoruz. Çünkü içimizdeki çocukla barışmışız. Ve gerçekten çok doyumlu, çok keyifli bir hayat yaşamaya başlıyoruz. Bu tekniği uygulamanızı şefkatle tavsiye ediyorum. Hatta denedikten sonra yorumlar kısmına fikirlerinizi bizimle paylaşırsanız çok sevinirim. Değerli arkadaşlar, siz kendinizle temasa geçmeyi, kendinizi fark etmeyi ve kendinizi sevmeyi hak ediyorsunuz. Çünkü siz Allah'ın yaratmış olduğu muhteşem bir sanat eserisiniz. Lütfen hak ettiğiniz değeri kendinize verin ve kendinize çok iyi davranın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Gözlerinde gördüm ilk.